Her gün yanımızdan yüzlercesi geçip gidiyor. Hani şu hiç dikkatimizi çekmeyen, hayatlarında merak edilecek ne olabilir ki diye düşündüğümüz insanlar. Peki ya en sıradan görünen kişinin içinde kimsenin bilmediği fırtınalarla dolu bir dünya saklıysa? Gelin şimdi Sabahattin Ali'nin ölümsüz eseri Kürk Mantolu Madonna'yla bu gizli dünyalardan birine birlikte adım atalım. İşte her şey anlatıcının kendine sorduğu bu kışkırtıcı soruyla başlıyor. Bu soru aslında sadece bir roman karakteri için değil, aynı zamanda her gün gördüğümüz ama aslında hiç tanımadığımız insanlar için de bir ayna tutuyor. Var olduğunu bile fark etmediğimiz insanların içinde nelerin gizli olabileceğine dair bir davet aslında bu.
İşte o sorunun tam merkezindeki kişi Raif Efendi. O kadar silik, o kadar sıradan bir adam ki insana varlığının amacını sorgulatıyor. Ama bu basit görünümün arkasında keşfedilmeyi bekleyen koskoca bir evren yatıyor.
Anlatıcımız yeni iş yerindeki oda arkadaşı Raif Efendi'yi ilk gördüğünde aynen böyle düşünüyor. Ona karşı başta bir tür acımayla karışık bir umursamazlık hissediyor. Onu kelimenin tam anlamıyla görünmez bir adam olarak görüyor. Sessiz, kendi halinde, fark edilmek için zerre çaba göstermeyen biri. Günlük alışkanlıkları da onun hakkındaki bu düşünceyi sanki doğruluyor. Kimseyle konuşmuyor, patronu Hamdi Bey'in yersiz çıkışlarını tek kelime etmeden dinliyor, o meşhur teneke sefertasından yemeğini yiyor. Bu tavırları yüzünden de iş yerinde ona humble, yani biraz ağırkanlı, basit biri gözüyle bakılıyor. Peki bu monotonluk gerçekten onun ruhunun bir yansıması mıydı, yoksa fırtınalı bir denizden kaçıp sığındığı sakin bir liman mı?
İşte o sıradanlık maskesi var ya, çok geçmeden şaşırtıcı bir olayla çatlamaya başlıyor ve altından derin, bambaşka bir karakterin ipuçları görünüyor.
Ve geldik hikayedeki kilit anlardan birine. Raif Efendi yine haksız yere azarlandığı bir günün hemen ardından her zamanki gibi sessizce masasına dönüyor. Belki de o an kelimelerin tükendiği, ruhun kendini sadece çizgilerle ifade edebildiği bir andı.
İşte o an her şey değişiyor. Anlatıcının gözü, Raif Efendi'nin bir karalama kağıdına ustalıkla çizdiği şeye takılıyor ve gördüğü şey karşısında adeta donup kalıyor. Çünkü bu basit bir çizim değil, adeta bir ruhun röntgeni.
Bu karşıtlık aslında sadece Raif Efendi'ye özgü değil. Hepimizin içinde taşıdığı, dış dünyaya gösterdiğimiz yüzümüzle içimizdeki gerçek benlik arasındaki o bitmeyen çatışmanın bir yansıması gibi. Bir yanda herkesin bildiği o suskun memur, diğer yanda ise birkaç çizgiyle bir insanın ruhundaki hayvanca hiddeti kağıda dökebilen o keskin gözlü sanatçı.
Artık anlatıcının zihnini kemiren soru tam olarak bu. Bu sessiz adamın içinde kim bilir daha ne cevherler saklıydı. Ve bu soru sadece anlatıcının değil, artık bizim de zihnimizde yankılanmaya başlıyor.
Gizem perdesi aralandıkça yeni çelişkiler ortaya çıkıyor. Sağlığına aşırı düşkün, en ufak bir rüzgarda hastalanan bu adamın, geceleri karlı ve ayazlı havada göğsünü bağrını açarak saatlerce yürüdüğünü öğreniyoruz. Bu tezatlık belki de Raif Efendi'nin bastırdığı tutkularının ve içindeki acıların bir dışa vurumuydu. Gündüzleri sakladığı fırtınalar, geceleri karlı sokaklarda beden buluyordu adeta.
Raif Efendi'nin gizeminin cevabı kilitli bir sandık gibi ve o sandık ancak hayatının son günlerinde sadece en güvendiği dosta, bir sırdaşa açılıyor.
Hayatının son günlerini yatağında onu hiç anlamayan bir ailenin ortasında geçirirken tek bir kişiye, yani anlatıcımıza tutunuyor. Anlatıcımız Raif Efendi de sadece bir oda arkadaşı değil, toplum tarafından anlaşılmamış yalnız bir ruhun yansımasını görüyordu. İşte bu yüzden ona bu kadar derinden, bu kadar içten bağlandı.
Ve gerilim dorukta. Raif Efendi, içinde ruhunu taşıdığı o defterin yok edilmesini istiyor, ancak anlatıcının bu içten yakarışları basit bir meraktan gelmiyor. Bu, o olağanüstü adamın ruhunu anlama ve onun anısını onurlandırma arzusu. Raif Efendi bu samimiyet karşısında direnemiyor ve hayatının en büyük sırrını ona emanet ediyor.
Defter işte bu merak uyandıran cümleyle başlıyor. Bizi Raif Efendi'nin Berlin'de geçen gençlik yıllarına, hayatını sonsuza dek değiştirecek o büyük aşka ve sanata olan tutkusuna doğru bir yolculuğa çıkarıyor. Ve böylece bir ömrün sır perdesi aralanmaya başlıyor.
Raif Efendi'nin hikayesini ve o gizli dünyayı daha iyi anlamak için gelin şimdi bu karakteri yaratan zihne, yani Sabahattin Ali'nin kendi fırtınalı dünyasına bir yolculuk yapalım.
Sabahattin Ali sadece büyük bir edebiyatçı değildi. O, sadece kaleminin gücüyle değil, aynı zamanda cesur duruşuyla da yaşadığı döneme damgasını vurmuş bir aydındı. Eserlerinde insanı tüm karmaşıklığıyla, gücüyle ve zaaflarıyla ele almayı başardı. Hayatı tıpkı romanları gibi çalkantılı geçmiş, özellikle romanın da geçtiği Berlin'de geçirdiği yıllar var ya, işte orası hem Raif Efendi'nin hem de Maria Puder karakterinin ruhsal altyapısını oluşturmasında kilit bir rol oynadı. Ve ne acıdır ki eserlerinde anlattığı o yalnızlık ve anlaşılmamışlık hissi bir bakıma kendi hayatının da trajik bir özeti olacaktı.
Peki, teknolojinin ve hızlı iletişimin hüküm sürdüğü bu modern çağda neredeyse bir asır önce yazılmış bir aşk ve yalnızlık hikayesi bugün bize ne söylüyor olabilir ki?
Cevabın bir kısmı tam da bu paralellikte gizli. Tıpkı karakteri Raif Efendi gibi Sabahattin Ali de çoğu zaman tek bir kelimeye, tek bir etikete sığdırılmaya çalışıldı. Oysa her ikisi de bu basit tanımlamaların çok ötesinde katmanlı ve derin dünyalara sahipti. Roman bize bu etiketlerin ötesine bakmamız için bir çağrı yapıyor.
İşte romanın can damarı bu cümlede atıyor. Sosyal medyanın gösterişli vitrinlerinde insanların sadece dış görünüşleriyle yargılandığı günümüzde Sabahattin Ali'nin bu uyarısı her zamankinden daha anlamlı ve geçerli. Bize sessizliğin boşluk anlamına gelmediğini hatırlatıyor.
Romanın zamana meydan okuyan gücü işte bu evrensel temalardan geliyor. Bize her insanın bir derinliği olduğunu, en büyük acılarının sessizce çekildiğini hatırlatıyor. Peki sizin içinizdeki evrenin kapısını aralayacak anahtar nedir? Belki bir aşk, belki bir sanat eseri ya da belki sadece sizi gerçekten anlamaya çalışan bir dost.
Bu incelemeyi romanın bize miras bıraktığı bu düşündürücü soruyla noktalayalım. Belki de bundan sonra yanımızdan sessizce geçip giden o sıradan insanlara biraz daha farklı bir gözle bakarız, ne dersiniz? Kim bilir, belki de bir sonraki Raif Efendi hemen yanı başımızdadır.